Bu gece seninle kalmak istiyorum. Seninle kalmamı istemiyor musun? İstediğini biliyorum. Başka şeyleri de biliyorum Necdet. İsmini sır gibi sakladığın kızın ben olduğumu mesela. Çok geç de olsa öğrendim. Demek o bendim. O hayran olduğum aşkın sahibi bendim. Bunu neden sakladın? Neden söylemedin?
Yasemin.
Böyle bir aşk nasıl saklanır? Hem de yıllarca. Bunu nasıl anlamadım? Nasıl bu kadar kör olabildim? Artık normal bir evliliğimiz olsun istiyorum Necdet. Seni daha fazla üzmeye dayanamam. Artık yanında uyumak istiyorum.